Son zamanlarda Avrupa'da İslam karşıtlığı üzerinden vahim olaylar yaşanıyor. Macron yönetimindeki Fransa'da iki Müslüman kadına bıçaklı saldırı düzenlendi. Geçtiğimiz günlerde Almanya'da camiye polis baskını düzenlendi. Ee, Avrupa'daki bu artan İslam karşıtlığı Avrupa'yı nereye sürükler?
Şimdi e, aslında biliyorsunuz Fransa'daki gerçekleşen olaylar zincirinin e, arka planında e, öncelikle işte bu Charlie Hebdo'nun yayınladığı karikatürler, akabinde DAEŞ'in Charlie Hebdo'ya düzenlediği baskın, oradaki yaptığı katliam e, var. Dolayısıyla aslında e, bu olaydan önce de yine Fransa'da bir e, öğretmen okulda e, çocuklara Hazreti Muhammed'le ilgili bir karikatür gösteriyor, hakaret içeren. Ve bir isim e, o öğretmeni maalesef başını keserek katlediyor. E, akabinde de Fransa'da bu karikatürler işte e, belediye binalarına yansıtılarak e, böyle bir sürece girildi. E, burada ben şunu görüyorum, e, aslında Fransa devleti ve birçok maalesef Avrupa'daki siyasetçi DAEŞ'in e, DAEŞ'e e, DAEŞ'in oyununa geliyor. Aslında DAEŞ'in tam da istediğini yapıyorlar. Çünkü DAEŞ'in ulaşmak istediği şey Avrupa'da bir iç karışıklık çıkartmak. E, dolayısıyla DAEŞ bu katliamları neden yapıyor? E, karşı tarafı provoke etmek için. Karşı taraftan da böyle saldırılar gelsin Müslümanlara yönelik olarak. Dolayısıyla bu bir böyle e, e, cycle olarak e, devam etsin, gitsin. E, bir şiddet sarmalı haline dönüşsün. Terör sarmalı haline dönüşsün. E, neticesinde DAEŞ'in e, Müslümanları temsil ettiğini iddia etmek mümkün değil. Yani DAEŞ veya El-Kaide baktığınız zaman yaptığı saldırılarda büyük çoğunlukla Müslümanları hedef alıyor. Kendisi gibi düşünmeyen Müslümanları hedef alıyor. Yani Türkiye'de de DAEŞ e, Müslümanları katletti. Yaptığı terör saldırılarında Suriye'de de katletti, Irak'ta da katletti, dünyanın başka yerlerinde de katletti. Dolayısıyla e, yani DAEŞ'in İslam'ı ve Müslümanları savunduğunu iddia etmek mümkün değil. Böyle bir şey Müslümanlar başları zaten reddediyorlar. Fakat Fransa yahut bazı Avrupa devletleri sanki Müslümanların bir şeyiymiş gibi, Müslümanları temsil eden gerçekten bir örgütmüş gibi yaptığı için de ona verdikleri tepkilerde bütün Müslümanları töhmet altında bırakan ve rencide eden e, hareketlere ve tavırlara giriyorlar, politikalar üretiyorlar. Bu da tabii bir e, şiddet sarmalı aslında üretiyor. Aşırı sağcı teröristlerin de bu işine geliyor. Onlar da bunlara karşılık Müslümanlara yönelik terör saldırıları yapıyorlar. Böyle bir sarmalın içerisine girmiş durumda Avrupa. Tabii bundan siyasi olarak e, çıkar sağlıyor Avrupa'daki çeşitli siyasi gruplar ve e, hareketler. Macron da burada e, kendisine bir pay biçmiş durumda. Özellikle de E, önümüzdeki seçimlerde aşırı sağın yükselişini önlemek için kraldan daha çok kralcı olduğu, aşırı sağdan daha fazla kralcılık yaptığı bir sürece girdi. E, ve gün geçtikçe bence bu söylemlerini şiddetlendirecek Müslümanlara karşı.
Almanya'da biliyorsunuz camiye polis baskını düzenlendi. Almanya'da da hem Türkler üzerinden hem İslam üzerinden bir karşıtlık, bir ırkçılık var hakim. Yani bu süreç hakikaten Avrupa'yı nereye sürükleyecek? Hani e, aslında sorunda hep e, Fransa ve Almanya üzerinden gidiyorum ama bütün Avrupa aslında kıtasına yayılan bir İslam düşmanlığı var. İşte Avrupa biliyoruz dünyada ifade ve inanç özgürlüğünü savunan bir kıtaymış gibi bir portre çiziyor ama gerçekte böyle bir durum yok aslında. Tekrarlıyorum sorumu, Avrupa nereye savruluyor?
İslam düşmanı, İslam düşmanlığı, Müslüman karşıtı ırkçılık e, bana göre yirmi birinci yüzyılın başat ideolojisi haline geldi. E, dolayısıyla nasıl ki yirmi, yirminci yüzyılın başat ideolojisi, özellikle ikinci yarısının başat ideolojisi Batı açısından e, komünizm karşıtlığı ise, karşıtlıklar açısından baktığımız zaman yirmi birinci yüzyılda da İslam karşıtlığı e, bir başat ideoloji haline geldi ve bunun yansımalarını siyasette, edebiyatta, hatta medyada, yasalarda ve sokaktaki terörde ve şiddette de görmeye başladık. İslamofobi bir terör de üretmeye başladı. Peki Avrupa nereye gidiyor sorusunun cevabı e, pek iyi bir yere gitmiyor. Aslında Avrupa'daki birçok çevreler bu meseleyi sanki sadece Müslümanların sorunuymuş gibi algılıyorlar ve lanse ediyorlar. Yani İslamofobi mi o ne? Zaten öyle bir şeyi kabul etmiyorlar. E, meselenin kendisini reddediyorlar. E, ama e, İslam düşmanlığı dediğimiz meseleyi bir ırkçılığın bir türü olarak tanımlayacak olursak, ki öyledir. E, biz şunu biliyoruz ki tarihte ırkçılığın hedef aldığı kesimler hep değişmiştir. Irkçılık özünde öteki olana, farklı olana, e, onu bir insan olarak görmeyerek, e, onu ikinci sınıf bir insan olarak görerek, ayrımcılığı, her türlü şiddeti meşru gören, e, sömürmeyi meşru gören bir anlayış olduğu için e, bu özünde değişmez. Fakat bunun hedef aldığı gruplar ve e, e, milletler değişirler. Geçmişte bu Batı'da Yahudiler olmuştur. E, bir dönem özellikle Amerika'da Katolikler olmuştur. E, fakat e, önümüz bu, bu yüzyılda özellikle bin dokuz yüz doksanlardan itibaren de başlayarak Müslümanlar hedef tahtasına oturttular. Bunun siyasi nedenleri var, jeopolitik nedenleri var, e, başka nedenleri var ama Müslümanlar hedefteler. Peki Müslümanlarla mı sınırlı kalacak bu e, üretilen söylem? Hayır, şunu görüyoruz ki Müslümanlarla ilgili üretilen bu aşırı sağcı söylemler neticesinde bunun meşrulaşması sonucu önce ne oldu? Bir, geçmişte e, marjinalleştirilmiş, izole edilmiş olan aşırı sağcı gruplar ve partiler siyasetin merkezine taşındılar. Yani geçmişte Le Pen gibi e, siyasetçiler, Avusturya'da Strache gibi e, e, siyasetçiler, Hollanda Wilders gibi siyasetçiler, e, bunlar e, E, normal karşılanmayan, e, siyasi hayatta marjinal görülen ve söz hakkı tanınmayan insanlardı her şeyden önce. Toplumun dışına itilmişti, siyasetin dışına. Bugün merkezine taşındılar. Öncelikle bunu görüyoruz. Bunun neticesinde Almanya'da e, bir neonazi parti İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk defa üçüncü parti olarak meclise girdi ve oylarını arttırıyor. E, Hollanda'da bu şekilde, Avusturya'da bu şekilde, bütün Avrupa'da bu şekilde. Peki bu süreç bizi nereye getirecek? Bu, bu süreç bizi bütün siyasetin toptan olarak, yani sol en sol partiden tutun da en sağa kadar daha fazla sağa doğru kaydığı bir düzene getirdi bizi. Bugün e, Fransa'da e, Macron'un e, Le Pen pardon e, Marine Le Pen başörtüsü yasağı talep ediyor sokakta, yani sokakta bile başörtüsü yasağı talep ediyor ve buna Yeşiller Partisi de destek veriyorlar. Yeşiller Partisi. Dolayısıyla bütün Avrupa siyasetinin aşırı sağa kaydığı bir düzleme geldik. Bunun neticesinde bugün Müslümanlar evet azınlıklar e, ve zayıf bir gruplar bunu hedef alıyor. Fakat aşırı sağcı ve faşist ideoloji ve düşünceler siyasete hakim oldukları zaman bütün farklı düşünen kesimler hedef alırlar. İkinci Dünya Savaşı'na baktığınız zaman sadece Yahudiler miydi hedefte? Hayır. Yahudiler başat başta olarak soykırıma maruz kaldılar ama Roma ve Sinti dediğimiz, e, Romanlar ve Sinti dediğimiz yine başka bir grup, e, Romanlarla akraba olan, bunlar e, e, maruz kaldılar soykırıma e, ve saldırılara. Bir taraftan da sol kesimler, özellikle Avrupa'daki sol kesimler. Dolayısıyla bu açıdan baktığınız zaman e, Avrupa pek bir yere gitmiyor. E, sanki bu bir Müslümanların meselesi gibi lanse ediliyor. Hayır, kesinlikle Müslümanların meselesi değil. Avrupa'nın önümüzdeki yüzyılda nasıl bir toplum olacağı, nasıl bir e, siyasi düzen ortaya koyacağıyla çok yakından ilgili Müslümanların bugünkü durumu ve onlara yapılan muamele.